Kapat gözlerini ve hayal et ki az önce aldığın nefes hayatının son nefesiydi. Telefonun ışığı hala avuçlarında yanıyor. Ama sen fark etmeden bu dünyadan yavaş yavaş çekiliyorsun. Bir düşün, yarına dair planların vardı değil mi? Haftaya giyeceğin kıyafeti, ay sonu ödeyeceğin borcu, belki de yıllardır kurduğun o büyük hayal. Ama Azrail geldiğinde bitti diyecek. Mevlamız Sebe suresinde buyuruyor ki Estaizu billah. قُلْ لَكُمْ مِيعَادٌ يَوْمًا لَا تَسْتَأْخِرُونَ عَنْهُ سَاعَةً وَلَا تَسْتَقْدِمُونَ. Sizin için öyle bir vakit belirlenmiştir ki ondan ne bir an önce geri kalabilirsiniz ne de ileri geçebilirsiniz. Kalem kırılacak ve mürekkep kuruyacak. Ve işin en ürkütücü yanı ne biliyor musunuz? Belki de sen bu videoyu izlerken ben çoktan ölmüş olacağım. Ya da belki de bu videoyu bitirmeden en sevdiğin insanın yanına Azrail yaklaşmış olacak. Belki de tam 10 dakika sonra telefonun çalıp o haberi verecekler sana. Hiç aklına gelmiyor değil mi? Sanki hep başkaları ölür, hep başkalarının kapısı çalınır. Ama bu an, bu saniye belki de senin son uyarındır kardeşim. Belki de.